İlk konuğumuz Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü, Psikiyatrist Profesör Doktor Nevzat Tarhan. Bugün kendisiyle Malazgirt Zaferi ruhunu ve birliktelik ruhunu konuşacağız. Günümüzden 951 yıl önce 1071 yılının 26 Ağustos'unda Sultan Alparslan'ın kazandığı Malazgirt Zaferi hiç şüphesiz Türk ve dünya tarihi açısından önemli dönüm noktalarından biri. Anadolu'nun kapılarının bizlere açan, milletimizin varlığına kastedenlere karşı kahramanca mücadele eden Büyük Komutan Sultan Alparslan'ı ve tüm şehitlerimizi rahmetle anıyoruz. Programa böyle başlayalım istedik ve tabii ki Malazgirt Zaferi'nin ruhunu ve birliktelik ruhunu da Sayın Tarhan'la konuşacağız. Hoş geldiniz Sayın Tarhan. Günaydın, nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. İyi yayınlar Giray Bey. Sağ olun. Çok, çok şükür.
Tabii tarihte her savaş öncesinde yaşanan sosyal, kültürel, ekonomik veya siyasal olayların sonucunda doğuyor.
İyiyim.
Bu yıl 951. yıl dönümünü kutladığımız ve bugünün temellerinin atıldığı Malazgirt Zaferi de bu savaşlardan biri aynı şekilde. Malazgirt Zaferi'nde birliktelik ruhu ön plandaydı. İsterseniz bu birliktelik ruhuyla başlayalım öncelikle.
Tabii bu Malazgirt Zaferi'ndeki o birliktelik ruhu gerçekten mesela o zaman Sultan Alparslan'ın Güneydoğu'daki Kürtleri de destek verdi. Yani sadece Türkler değil, Kürtler de ciddi destek verdi burada. Ve Malazgirt Zaferi'nin kazanılmasında o bölgedeki mesela Muş'un çoğu dilde Kürtçe çok yaygın kullanılan bir yerdir Muş. Ve bu buradaki insanlar tabii dil zaten bir söz vardır. Dil din bir ise millet birdir. Ziya Gökalp'in sözü. Bu şey çerçeve Bizanslara karşı birleştiler. Onun için ben bu birleşme, milli birlik ruhunu oluştururken bu Anadolu'daki bizim işte Türklerin öncülük yaptığı ama bütün kültürleri kucaklayan bir kültürün varlığını anlamak burada çok önemli. Yani bu nedenle yani oradaki toplulukları, oranın yerleşik topluluklarını dışlamadan bu bayramı kutlamak önemli. Yani onun için bu Sayın Cumhurbaşkanımızın o bölgeye giderek orada bunu yapması çok anlamlı. Yani sadece bir Türk milliyetçiliğinin değil, Türkiye milliyetçiliğinin bir ilk adımıdır bu aslında. Yani Anadolu'nun kapılarını açan ilk savaş olarak biliniyor. Ama bu savaşı yani bir kültürün verdiği Malazgirt ruhu derken aslında Malazgirt ruhu derken üzerinde durulması gereken Çanakkale ruhu, Malazgirt ruhu, bunlar ciddi şekilde Motivasyonu neydi oradaki o insanların? Alparslan'ın motivasyonu neydi? Ona bakmak gerekiyor. Şimdi bir insanın motivasyonu olması için o konuda ihtiyaç olması gerekiyor. İhtiyaç olması için de kişinin ihtiyaçları oluşturan istekler oluyor. İstekler ihtiyaçlar oluşturur. İhtiyaçlar da insanı geçirir, motive eder. Şimdi burada yani hangi isteklerle, hangi niyetlerle hareket etti Alparslan? Baktığımız zaman Alparslan hareketi kuru bir cihangirlik hareketi değil.
Hı hı.
Kuru bir cihangirlik hareketi değil. Yani ona indirgemek şu anda bu Malazgirt ruhunu sadece bir böyle Türk milliyetinin cihangirlik hareketi demek son derece topal bir Çanakkale ruhu, Malazgirt ruh olur. Yani burada şimdi bunun içerisinde oradaki savaşlardaki en önemli savaş ruhunu oluşturan değer şehitlik değeridir. Şehitlik kelimesi mesela şehadet kökünden geliyor. Yani görmek kökünden geliyor. Yani hakikati görmüş gibi olan kişiler. Yani bu varoluşun hakikatini yakalamış ve onun için kendilerini feda eden kişiler olarak düşünebilmek. İnsan hayatındaki en önemli sermaye nedir bir insanın? Canıdır. Bu canını feda ediyor. Nedir? Yüksek bir ideal için feda ediyor. Bu yüksek için feda edebilmesi için insanın buna karşı insanın beyninde ödül ceza sistemi var. O ödül ceza sistemi bunun karşılığında bir şey var. Şehitlik gibi bir manevi bir makam var. Maddi makam değil bak, manevi makam. Yani bir insan yani savaşta bir tek meslek vardır. Yani, en önemli kendi canın mı, hizmet verdiğin kişinin canı mıdır derken kendi canını feda etme görevi verilir. Askeride yeminlerde hep ibadet ruhuyla diye yemin edilir. Yemin törenlerinde, harp okullarının yemin törenine bakın ki bugün 26 Ağustos bütün deniz, kara, hava, harp okullarının yemin törenleri de var şu günlerde.
Evet.
Devir teslim var. Silahlı Kuvvetler için 26 Ağustos çok kutsal bunun için. Orada ediliyor? İbadet kelimeleri geçer yeminde. İbadet aşkıyla. İbadet nedir? Bu canımı gerektiğince vatan için feda edeceğim diye. Şimdi bu ancak bir kişinin arkasından alkış almak için, kahraman dedirtmek için olmaz. Manevi bir karşılığı vardır insanda. Manevi bir şeyi vardır. Yani insanı motive eder o. Motive eder. Onun için canını riske atabilmeyi görev tanımını almış da askerliktir onun için. Yani bu askerlik için çok önemlidir böyle bir savaş. Yani ve silahlı kuvvetlerimiz bunu çok güzel kutluyor zaten. En şey zamanlarda bile, eski zamanlardan bile yani bunu hani dinle bağlantısı yokken bile silahlı kuvvetler ya da o pek görünür olmazken bile bu kutlanırdı. Ben mesela Işıklar Askerisi'nde görevliydim. Kuleli'de okudum. Yani orada biliyorum Çanakkale hep kutlanırdı orada. Ama lise kitaplarında yoktu Çanakkale şeyi. Savaşı anlatılmazdı doğru düz. Yani Mehmet Akif'in Çanakkale şiiri hiç öğretilmedi bize. Şimdi yeni yeni girdi bunlar kitaplara. Ama o zaman silahlı kuvvetler bunu öğretiyordu. Anlatıyordu Çanakkale. Hatta Hasan Korkmazcan'ı bizim Işıklar Asker Lisesi'ndeki komutan Süleyman Gülcü'ydü komutanımız. O getirdi. Bize ilk defa da orada gördüm ben. Zaman konser verdirdi yani öğrencilerimize. Bu milli ruh işte bu. Malazgirt ruhu bu. Yani o heyecanı, o şeyi hissetmek. Bunu yani mesela Japonlar bu ruhu yaşatmak için ilkokul çocuklarını Nagasaki'ye götürüyorlar. Bak biz bu böyle bir bedel ödedik diyerek yani milli ülkü oluşturuyorlar. Biz de milli ülkü, milli ideal oluşturmamız için muhakkak Çanakkale bu gibi bizim kültürel varlıklarımızı canlı yaşatmamız gerekir. Yani hem ordumuzun içerisinde hem eğitim sistemimizde. Çünkü eğitim sistemimiz şu anda değerleri çok önemsemiyor. Yani bir ara güzel değerlerle ilgili çalışmalar yapılıyordu. Sonra durduruldu. Yani tekrar başlaması lazım ama değerler eğitimi böyle şeyle olmaz. Konferanslarla olmuyor. Değerler eğitim değer içerikli eğitim olur. Fiziğin içinde, kimyanın içinde, zamanın içinde anlatılır. Yani toplumu toplum yapan ruh bir ruhtur. Bütün canlıların ruhu aynıdır. Yemek, içmek, barınmak, üremek şey var. Anlamı budur. Yani değerleri, kuralları, davranışları budur hayvanlar. Ama insanda soyut değerler var. Sadece somut değerler değil. Yemek, içmek, üremek, barınmak gibi. Somut, soyut değerler var. Bunlar nedir? Anlam vardır, davranışlar vardır, normlar vardır. Böyle hayatta kılavuzluk veren, önem derecelerini anlatan, hayatına böyle anlam katan şeyler vardır. Dil oluşturma vardır mesela. Konuşabilme, paylaşabilme vardır. Bu toplumların aynı zamanda bu kültürel nasıl doğuyor diye çok araştırmalar var. Kültürel değerler nasıl oluşuyor diye yargılar, kültürel nasıl kurumlar nasıl oluyor, davranışlar nasıl oluşuyor diye. Yani bir toplumda fikri ve ahlaki gelişimi de çok önemli. Değerlerin yani yaşta öğretilmesi. Değerler bir şeyin arzu edilebilir inanç olarak tanınıyor. Şimdi burada savaşabilir veya savaşılamaz şey olacak. Şimdi koskoca ordu var. Üç misli büyük ordu var. Bizans ordusu. Ve Bizans hareket noktası da orada savaşı başlatan şeyler değil. Mesela orada Alparslan değil, Selçuklar değil savaş başlatan. Yani anlaşmayı şeyler Bizanslar iptal ediyorlar, geliyorlar. Yani biz güçlüyken bunları ezelim, bunlar Anadolu'yu ele geçirecek diye iptal edip hücum ediyorlar ve kapıları açılmış oluyor. Ve o ruh daha sonra işte Osmanlı'yı doğurdu o ruh. O ruh daha sonra Cumhuriyet kurulmasını sağladı o ruh. O ruh, Cumhuriyet'in kuruluş kodlarına bakın. Yani, Cumhuriyetimizin fabrika ayarlarına bakın. Çanakkale ruhu vardır. Malazgirt ruhu vardır.
Hı hı.
Halkı harekete geçiren odur. Bu nedenle bu inançları, moral ilkeleri, bizim bu standartları, kültürel standartları iyi bilmemiz ve yaşatmamız gerekiyor. Bu gençlerimiz bu konuda bu Z kuşağı diye bilinen gençler, yani sadece Türkiye'de değil, kültürel olarak bunları çok şey yapıyor. Yani ne var diyor, ben önemliyim diyor. Ciddi bir şey var işte. Bu sosyal medya, TikTok vesaire gibi sosyal bulaşıcılık var. Ama ben yani bakıyorum ben bizim işte öğrencilerimizle, üniversitede vesaire, yani böyle şey anında yani kültürel kodlarımız hemen sanki genetik olarak kodlanmış gibi çok güzel birleşebiliyoruz biz tehdit, tehlike anında. Yani birleşebiliyoruz ama Allah öyle yani Mehmet Akif'in dediği gibi yeni istiklal marşları yazdırtmasın.
Evet.
Bunları yaşatmasın. Akıllı olanlar nedir? Başına musibet gelmeden tedbirini alandır. Biz de öyle yapalım. Yani savaş, tehdit olmadan kendi tedbirimizi alalım ve bu çağ zaten böyle savaşlarla sonuç alma çağı değil. Cihat kavramı vardı o zaman mesela şeyde. Alparslan'ın harekete geçiren değerler cihat kavramıyla geçiyordu. Fakat bu asırda cihat artık maddi cihat değil, manevi cihat oldu. Yani manevi cihat oldu. Yani nedir? Fikir savaşları var bu çağda. Yani böyle yani fikri güçlü olan haklı olacak. Bilgi çağındayız çünkü. Bilgi çağında artık kol gücü değil, silah gücü değil. Yani bilgi gücü yüksek olan dünyaya hakim oluyor. Hele şu anda en büyük Big Data oldu. En büyük güç veri tabanı. Veri tabanını elde eden kişi bankalar yönetiyor, ekonomi yönetiyor. Bizim kültürel emperyalizme maruzuz biz. Bunun neyle oluyor? İşte sanat yoluyla, Netflix vesaire yolla toplumdaki ciddi bir şekilde kültürel dezenformasyon var. Bunlar biz kendi kültürel değerlerimizi koruyup yaşatamazsak eğer bir müddet sonra Malazgirt'teki ruh yok olur ve bizim galip geldiğimiz ruh, yani İzzet Begoviç'in güzel bir sözü var. Savaş diyor öldürüldüğü zaman kaybedilmez diyor. Düşmana benzediği zaman kabul edilir diyor. Kaybedilir diyor savaş. Düşmana benzediğimiz zaman düşmanın ruhunu, kültürel kimliğini, değerlerini alıp kendi değerlerimizi yaparsak biz ne olur? Düşmana benzemiş oluyoruz. O zaman biz kaybedenlerden olmuş oluyoruz ve bir müddet sonra dünyada zaten 50 sene sonra kültürel emperyalizm sonucu birçok kültür kaybolacak. Bizim kaybolmamamız için burada kültürel değerlerimiz, işte Malazgirt gibi bizim ruhumuzu oluşturan şeyler devam eder. Mesela bir bilgisayarın ruhu dediğin zaman ne anlarsın? Program anlarsın.
Hı hı.
Elektronik devreler anlamayız. İnsanın ruhu deyince insanın davranışları anlaşılır. Böyle onun bir şekilde kuralları, yani onun programları, zihinsel programları anlaşılır. Yani bizim zihinsel kodlarımızı korumamız gerekiyor bu nedenle. Ben bunu söyledim. Sizin de bir sorunuz var galiba. Evet.
Genel olarak bugünün tabii anlam ve önemine değinmek istiyoruz açıkçası.
Tabii.
Malazgirt Ruhu tabii bizleri birbirimize sıkı sıkı bağlayan çok güçlü bir bağ oldu. Bundan sonrasında tabii bu bağın sürdürülebilir olması da oldukça önemli. Çünkü <clears throat> askeri ordularla kazanılan bir savaş olmasının yanı sıra ilim, irfan ve hikmet ordularıyla kazanılan bir savaş bu aslında söz konusu olan. Bu nedenle diğer altyapılarını da aslında konuşmak istiyoruz, kısaca değinmek istiyoruz eğer tabii müsaitseniz.
Tabii. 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 Tabii.
Buyurun.
Yani mesela şeyden o dönemde işte 1100, 1200'lü yıllarda Anadolu'da her tarafta Alperenler var. Anadolu'nun nüfusu zaten o zaman işte o şeye baktığımız zaman o Malazgirt bölgesinin, Muş o bölgenin kültürüne Urartular var, Ermeniler var. Yani birçok şeyler var.
Evet.
Kültürler bir arada yaşıyorlar. Oraya Alperenler geliyorlar. Alperenler derviş biliyorsun.
Hı hı.
Anadolu'da her yerde şu anda onların türbeleri vardır böyle bir şey. Bizim Merzifon'da mesela Baba diye vardır. Alperen'dir. 1200, 1100'lerde gelmiş. Orada yaşamış. Orada şey olmuş. Orta Horasanlardan geliyorlar. Yani burada işte önce kültürel değerler giriyor.
Evet.
Oradaki gelecek şeye karşı korkuyu gideriyor. Ya bunlar böyle şey mesela Selanik zaman Osmanlılar şey yapmışlar orada. Normalde hemen kale içine çekilirmiş oradaki yöneticiler. Halkı sömürüp orada kendileri şey böyle feodal bir sistem içinde yaşarlarmış. Osmanlı karargahını işte kazasker, kaymakamlık makamlarını hep sur dışına koyuyor. Halkla iç içe.
Halkla beraber kaynaşıyor, kültürel paylaşım ortaya çıkıyor. Çok güzel bir kültürel paylaşım ortaya çıkıyor ve nedir aslında? Feodal yapıyı yani Osmanlı İstanbul'un fethinden sonra feodal yapıyı yıkmıştır Osmanlı. Surların geçilmezliğini, o hiyerarşiyi bozmuştur. Ondan sonra burjuva sınıfı ortaya çıkmış ve ondan sonra ilk çağ, orta çağ, yeni çağ şey olmuştur, dönüşmüştür. Yani bunun için yani bu dönemde bizim için aslında üzerinde durulması gereken en önemli şey, yani bizim güzel değerlerimizi koruyarak modernleşmemiz gerekiyor. Modernizmin getirdiği güzellik, faydaları alalım ama kendi kimliğimizi koruyarak modernleşelim. Bunu yapamazsak eğer buradaki Malazgirt'teki değerleri, savaşı kazanırız ama Malazgirt ruhunu kaybederiz. Malazgirt ruhunu kaybedersek bir daha da o savaşları artık aile, kültür aktarımını aile yapmıyor. Milli eğitimin yapması lazım artık. Kültür aktarımı de yapıyor. Onun için ya bizim kültürümüz sağlamdır, bir şey olmaz demeyelim. Böyle giderse 20-30 sene sonra biz şey gibi olacağız. Yani şu anda bir şeyin bir vilayeti gibi olacağız. Belki Meksika gibi olacağız. Belki yahut da Amerika'daki vilayetlerden birisi gibi kendi kimliğimizi kaybetmiş olacağız tamamen. Yani şu anda mesela Kıbrıs'taki şeyler gibi, yani oradaki eriyen kültür. Yani onun için kültürleri bizim eritmememiz için muhakkak kendi kültürel değerlerimizi, ruhumuzu yaşatmamız gerekiyor. Bunun için de tabii Malazgirt burada bir semboldür. Çanakkale bir semboldür. Bu sembolün canlı tutulması böyle gelişen ruhlarda, gelişen zihinlerde yani iz bırakıyor. Yani neyin doğru, neyin yanlış olduğunu, neyin iyi, neyin kötü olduğunu, neyin güzel, neyin çirkin olduğunu, zamanda neyin adil olduğunu, neyin olmadığını. Mesela bizim Anadolu'ya gelen Alperenler o şekilde ki yani o halleriyle örnek olarak paylaşımcılıklarıyla, yardımseverlikleriyle, yani oradaki yani o iyi örnek olmalarıyla herkes oradaki şey olarak yani geldik yabancı kültürü bize zulmetmeyecekler. Bunlar zalim değil duygusu uyandırmışlar. Ve bu duygunun sonucunda direnç kırılıyor. Bu da bir şeydir. Sonra stratejidir bu da. Kırılıyor. Ondan sonra da işte mesela İstanbul'un fethindeki Bizans sarığıyla Osmanlı sarığı, Bizans külahıyla Osmanlı sarığını karşılaştırması gibi. O derece Bizanslar zulmetmiş ki Osmanlı sarığını ona tercih ederiz demişler Ortodokslar en sonunda ve oranın Bizans'ın o değeri yıkıldığı zaman ancak o zaman biz İstanbul düşmüş.
Yani Bizans düşmüş zaman. Onun için biz değerleri yeniden yaşatmayı, bu Malazgirt dolayısıyla bunu yaşatmayı yapmamız gerekiyor. Yani böyle hayata geçirmemiz gerekiyor. Yani kültürel standartlarımızı bunlar belirliyor. Onun için değerlerin eğitimini artık böyle değerler eğitimi diye bir ders, konferans gibi değil, bütün derslerin eğitimin içerisine aktarmamız gerekiyor. Bu eğitimi bırakalım anne babalar. Mesela bugün Malazgirt diyelim. Bugün ya bu neden Malazgirt? Ya çocuklar Malazgirt ne oldu diye bir anne baba ailece çocuğunu alsın. Niye bu Malazgirt? Bak haberler veriliyor. İşte orada büyük bir tören yapılıyor. Neden bu ahlak nedir, ne değildir? Malazgirt'te ne oldu? Yani okuldaki bir Cihangir kahramanlık hikayesi olarak konuşmasınlar. Oradaki ruh nedir? Oradaki hangi değerler o savaşı kazandırdı? O kadar kere milli manası orada çok önemli. Oradaki bütün yani şey konusu bir din savaşları gibi o. Yani burada biz kendi değerlerimizden, kendi manevi değerlerimizi, kültürel değerlerimizi, inançlarımızı, böyle şehitlik duygumuzu kaybedersek burada savaş gücümüzü kaybederiz. Bu çok şey önemli. Onun için anneler babalar bunu çocuğa, bu güç zaten biraz korkutucu da oluyor. Yani biliyorsunuz bu Suriye şey dönemlerinde bizim işte Trump'ın orada meşhur bir sözü var ya, Türkler de savaşı yemek yemeye gider gibi gidiyorlar diye bir şey söyledi ya. Yani bu bizde bu devam ediyor ama bu şey değil bak. Yani emin ol, oraya giden gençlere söyleseniz hep şehitlik vasiyetleriyle gitmişler. Ama bir 20-30 sene sonra aynı şey olacağı belli değil.
Hı hı.
Yani bunun için biz burada mutlaka çocuklarımıza öğretelim. Yoksa bizden olmayan kişiler bizi yönetir. Bizim gibi gözüken ama bizden olmayan kişiler yani bizim geleceğimizi, gelecek nesillerimizi şey yapabilir. Çünkü kültürler olursa ihtiyaçlardır. İhtiyaçları değiştirdiğimiz zaman kültürler değişir. Mesela bu bir kültürel psikolojik savaşta yani bir toplumun ihtiyaçlarını değiştirdiği zaman kendi gönüllü olarak kültürlerini değiştiriyorlar insanlar. Yani bu ne de böyle şeyin kültürel anlamlarımızı, değerlerimizi, kurallarımıza muhakkak sahip çıkmamız gerekiyor. Yani bizim insanlığın örnek aldığı mesela aile değerleri, bizim bunu aktaran en önemli değerler. Ailenin şu anda küresel bir salgın var, ailenin parçalanma salgını. Bu salgına karşı kendi milli değerlerimizi sadece böyle PR'la kurtaramayız.
Hı hı.
Yani her anne baba Hepimiz sorumluyuz. Hepimiz bununla ilgili bazı adımlar atmak durumundayız rahatlıkla. Yani anne, baba, çocuklar, yani gençler bunun şeyini sadece kendileri için yaşayan bir nesil olmamalı bizim neslimiz. Yaşadığımız gezegen içinde bir şey yapacağız. Yani bizi büyüten toplum içinde bir şey yapacağız. Topluma karşı borcumuz yok mu bizim? Atalarımıza karşı borcumuz yok mu? Yani biz borçlarımızı hatırlayalım. Bunun sorumluluğuyla hareket edelim. Aynı zamanda onun heyecanıyla, sevinciyle hareket edelim. Çünkü kültürler şey öyle ki, son olarak da şunu söyleyeyim. Değerler öyle bir şey ki muhakkak bu değerler böyle şeydir, paylaşılır, paylaşılır, paylaşılır ve değerler soyutluktan çıkıp böyle değer yargılar haline gelir. Otomatik başlar değerler. Yani değerlerin yaşanabilir olması için muhakkak böyle devamlılığa sahip olması gerekiyor. Akla mantığa uygun olması gerekiyor aynı zamanda. Yani öyle olursa bu zamanda çünkü akla mantığa uygun olmayan değerler yürümüyor. Yani bizim değerlerimizde böyle yani kulaktan dolma bazı değerler var. Bu değerler uymayınca değiştiriyor. Onlara muhakkak asrın en önemli doğrusu yani akla bilimin olması. Böyle olursa artık dini sağlamlığın yerine bilimsel sağlamlık kaldı. Öyle olursa ciddiye alınıyor. Öyle olursa daha akılla kalbi birleştiriyoruz. Coşkuyla daha çok kullanabiliyoruz. Daha iyi soyutlayabiliyoruz değerlerimizi. Daha çok toplumsal hale getirebiliyoruz. Daha çok paylaşabiliyoruz. Yani bu nedenle değerlerin paylaşılabilir olması gerekiyor. Bunun için insan sosyal olarak bunu sadece kendisine değil, bir topluma da karşı da değerlere aktarmak gibi görevimiz var. Yani herkes kendi kapısının önünü bu konuda temiz tutması lazım. Yani sözünde durmak bir değerdir mesela. Paylaşımcılık değerdir. Teşekkür etmek bir değerdir. Affedicilik bir değerdir. Minnettarlık bir değerdir. Bu değerleri yaşattığımız zaman kendi içerimizde hem mutlu oluyoruz, hem başarılı oluyoruz, hem milli oluyoruz. Yani kendi geçmişimize sahip çıkacağız. Bugünü yaşayacağız ama geleceğe bakacağız.
Evet.
Geçmişimizden de öğreneceğiz muhakkak. Böyle olursa yani milli hedefler olan ona karşı da bir milli değerlerimize, ülkümüze, ideallerimize de karşı da bir şeyler yapmış oluruz, sorumluluğumuzu gidermiş oluruz diyebiliriz.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz bu kısa zamanda özetlediğiniz için ve anlattığınız için ve devam da edeceğiz tabii tarihi olayı konuşmaya bir sonraki bölümde.
Rica ederim.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Tarhan.
Rica ederim efendim.
Kolaylıklar efendim.
İyi yayınlar. İyi yayınlar.
Sağ olun.
Sağ olun, hoşça kalın.
Ve şimdi kısa bir müzik aramız var. Malazgirt'ten başlar Türk'ün Zaferi'yle Esat Kabaklı bizlerle olacak. Ama sonrasında kaldığımız yerden devam edeceğiz. Profesör Doktor Mustafa Alican'la da Malazgirt Zaferi'nin anlam ve önemini konuşacağız tarihsel boyutuyla.